Evet arkadaşlar, merhaba. Gördüğünüz gibi pastalarımızı yaptık. Evet, YouTube kanalına abone olun ve beğenin, paylaşın. Gördüğünüz gibi çikolatalı pastalarımızı ve üstünü nakış nakış işledik böyle gördüğünüz gibi. 78 ustaların ustası Bedilli Yaşar Usta'nın pastaları. YouTube'daki arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza. Pastalarımız gördüğünüz gibi sizlere yaparken de çekecektik ama inşallah daha sonraki zamanda çekeceğiz. Unutmuşuz. Şimdi yaptıktan sonra aklımıza geldi ve yapınca dedik bir çekelim bari. Evet. 78 ustaların ustası Bedilli Yaşar Usta'dan herkese selam olsun. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için, paylaşım yaptığınız için, yorum yaptığınız için. Arkadaşlar teşekkürler.